Kıymetli arkadaşlarım, hepinize iyi günler, merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Yavuz Sultan Selim dönemi diyeceğiz bugünkü dersimizde. Bir önceki dersimizde Yavuz'un tahta nasıl çıktığından bahsetmiştik. Şöyle bir özet geçecek olursak. 1. Yavuz Sultan Selim kimin oğlu? 2. Bayezid'in oğlu. Babasını tahttan indirerek tahta çıkıyor. Bu alanda ilk ve tektir. Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirerek tahta çıkan ilk ve tek Osmanlı padişahı arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'in babasına karşı açmış olduğu ve Yeniçerilerin desteğini almış olduğu o savaşın adı neydi? Bir önceki dersten hatırlayalım. Karıştıran Savaşı. O savaşı kazanamayacak ama Yeniçerilerin sempatisini kazanacaktır ki zaten tahta çıkmasında da Yeniçeriler etkili olacak. Şimdi Yavuz Sultan Selim 1512-1520 kaç yıl? 8 yıl tahta kalmış bir padişah. 8 yıl kalmış ama 80 yıllık bir icraat yapmış. Zaten tarihimizde de böyle adlandırılır. 8 yılda 80 yıllık icraat yapan Osmanlı hükümdarı kimdir? 1. Selim, Yavuz Sultan Selim. Sayıları unutmuyoruz ha. 1. Selim, 2. Mehmet, neyse 1. Süleyman gibi. Bunlar önemli. Bu büyük isimlerin yanında onlara bileceğiz. Şimdi Yavuz Sultan Selim, görmüş olduğunuz bu karizmatik şahsiyet sevgili arkadaşlar. Batıya sefer yapmıyor. 8 yılda hep doğuya gidiyor. Ömrü yetse batıya gidecekti ama takdir ilahi işte. Olmadı. Batıya sefer yapma düşüncesi vardı ama önce doğuya gidip doğudaki sorunu çözmek istedi. Ve doğudaki sorunu da büyük oranda çözdü. Ha ileride bu durum oğlu Kanuni'nin işine tabii ki yarayacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, neden batıya gitmiyor? Neden doğuya gitmeye öncelik veriyor Yavuz Sultan Selim? Çünkü doğuda bir İran sorunu var arkadaşlar. Doğuda İslam dünyasının liderliğini ele geçirecek bir halife var Memlük Devleti'nde, değil mi? Mısır bölgesi, Kuzey Afrika taraflarında. Yani Yavuz'un amacı İslam dünyasının lideri olmak. Halifeliği ele geçirmek istiyor Yavuz Sultan Selim. O yüzden Doğu seferlerine öncelik verecek. Şimdi Yavuz Sultan Selim'in bu Doğu seferlerinde Yavuz'a yol gösterici olan Yavuz'un Doğu seferlerindeki felsefesini, düşüncesini, planını, programını oluşturmasında kendisine ilham kaynağı olan önemli bir yapıt var sevgili arkadaşlar. Bizim tarihimiz açısından son derece önemli bir şahsiyet olan önemli İslam bilgini Pardon, İdrisi Bitlisi'nin Heşt Behişt adlı eseri sevgili arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim sevgili arkadaşlar Doğu siyasetini belirlerken, Yavuz Sultan Selim Doğu siyasetini belirlerken İdrisi Bitlisi'nin Heşt Behişt adlı eserini okuyarak bu siyasete yön veriyor. Önemlidir. Bakın her zaman tarih bölümünde arkadaşlar konularında şahsiyetler, bu şahsiyetlerin eserleri önem arz etmekte. O yüzden Yavuz Sultan Selim'in Doğu siyasetini belirlerken etkilendiği eser 8 cennet anlamına gelen İdris-i Bitlisi'nin Heşt Behişt adlı eseri olacaktır. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bu dönem sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ekonomik yönden tabii durumun iyi olduğu bir dönem ama yine bir isyanın çıktığını, bazı vergilendirmelerin gerekçe gösterilerek bazı çıkarcı çevrelerin devletin düzenini bozmak için ayaklanma çıkardığı da bir dönem ama devlet son derece güçlü bir otoriteye sahip olduğu için çok da fazla olumsuz etkilenmeyecek bu dönem için. İşte bu dönemde ileride 17. yüzyılda bizim Celali isyanları diye adlandırmamıza sebep olacak bir isyan çıkıyor arkadaşlar. Bozoklu Celal tarafından çıkarılan bir isyan. Bozoklu Celal isyanı. Bu isyan 17. yüzyılda duraklama devrinde halkın özellikle ekonomik durumu gerekçe göstererek tımar sisteminin bozulmasını, devlet adamlarının görev yerlerine gitmemesi, rüşvet iltimasının artması gibi durumları gerekçe göstererek başlattığı Celali isyanları diye adlandırdığımız o isyanların ilkidir. Zaten o duraklama devrindeki Celali isyanlarının o ismi almasındaki etken bu. İlk Celali isyanı ne zaman çıkmış? Yavuz Sultan Selim. Nedir? Bozoklu Celal. İsim hakkı yani Bozoklu Celal'e aittir. Celali isyanlarının sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi buna değindikten sonra dedik ki az önce Yavuz Sultan Selim'in amacı nedir? Doğuya yönelmek değil mi? Çünkü doğuda bazı tehditler var Osmanlı için. Özellikle hem Osmanlı topraklarını ele geçirme hem de o dönemde Şiiliği, İran bölgesinde bulunan o Şiiliği yavaş yavaş Anadolu'ya da yayma isteğinde olan bir devlet sevgili arkadaşlar. Yavuz'un can düşmanı diye adlandırılan önemli bir Türk hükümdarı Akkoyunlu devletini yıkarak İran'da kurulan Safevi Devleti ve Şah İsmail'den bahsedeceğiz. Safevi Devleti İran bölgesinde Akkoyunları yıkarak kurulan bir devlet. Akkoyunlu mirası üzerine kurulan Türk bir devlet ama mezhebi Şii'dir. Dolayısıyla Şiiliği de Anadolu'ya yaymak için mücadele ediyor. Bu Yavuz Sultan Selim de zaten şehzadeliğinden itibaren Şiiliğin yayılmasını engellemeye çalışıyor. Dolayısıyla aralarında bir mücadele başlayacak sevgili arkadaşlar. 1514 yılında Yavuz Sultan Selim İstanbul'dan hareket edecek ve İran bölgesine, yani İran'ın sınır bölgesine, şu an günümüzdeki Van toprakları olarak da adlandırılan Çaldıran bölgesine gelecek. Ve 1514 yılında İran Safevi kuvvetleriyle Osmanlı arasında Çaldıran Savaşı yapılacak. Osmanlı'nın kazandığı, özellikle de ateşli tüfekler sayesinde Osmanlı'nın kazandığı bir savaş ve Doğu Anadolu bölgemizde Şiiliğin yayılmasını engelleyeceğiz. Yıl kaç? 1514. Şimdi 1514'te Çaldıran Savaşı'nda sevgili arkadaşlar, Safevi tehdidini önleyen Yavuz Sultan Selim o seferden dönüşte 1515 yılında Osmanlı itaatini kabul etmeyen, Osmanlı'nın kurmak istediği Anadolu Türk Birliği çatısı altına girmek istemeyen Maraş bölgesinde bulunan bir Anadolu Beyliğini egemenliği altına alacaktır. Maraş bölgesi deyince hangi beylik aklımıza geliyor? Dulkadiroğulları Beyliği sevgili arkadaşlar. Ve bir yıl sonra, yani Çaldıran Zaferi'nden bir yıl sonra bu zaferden dönüşte İran bölgesinden bakın dönerken nereye uğruyoruz? Maraş bölgesine uğrayıp Osmanlı itaatini kabul etmeyen, Anadolu Türk Birliği'ne katılmayan Dulkadiroğulları Beyliği'ni 1515 yılında Turnadağ Savaşı'yla egemenliğimiz altına alıyoruz. Peki 1515 yılında Yavuz Sultan Selim'in Turnadağ Savaşı'nda Dulkadiroğulları Beyliği'ni yıkmasıyla Maraş bölgesini ele geçirmesiyle Osmanlı neye kavuşmuş oldu? Neyi sağlamış oldu? Anadolu Türk siyasi birliğini dikkat kesin olarak sağlamış oldu. O zaman burada ne bileceğiz? 1. 1515 Turnadağ Savaşı'nda Osmanlı hangi beyliği egemenliği altına almıştır? Dulkadiroğulları Beyliği'ni. Dulkadiroğulları Beyliği'nin Osmanlı egemenliğine girmesindeki önem nedir? Anadolu Türk Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Anadolu Türk Birliği hangi beyliğin alınmasıyla kesin olarak sağlandı? Dulkadiroğulları Beyliği'nin. Anadolu Türk Birliği hangi savaştan sonra sağlandı? 1515 Turnadağ Savaşı'ndan sonra Osmanlı bu birliği sağlamış oldu sevgili arkadaşlar. Tabii Yavuz Sultan Selim'in en önemli amacına şimdi geleceğiz. Değerli arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim'in amacı, yani hayali halifeliği ele geçirmektir. Yani İslam dünyasının lideri olmak istiyor Yavuz Sultan Selim. Bunu yapmak istiyorsa, bu dönemde bir devlet halifeliği ele geçirmek istiyorsa hangi devletin topraklarına gidecek? O dönemde halifeliği elinde bulunduran devlet Abbasi devletinin İlhanlar tarafından yıkılmasıyla kimin elinde? Memlüklerin elinde. Yani Memlükler nerede arkadaşlar? Memlükler dediğimiz devlet nerededir? Mısır topraklarında. İşte bu dönemde Yavuz Sultan Selim Mısır'a iki sefer düzenliyor arkadaşlar. Bakın 1514'te nereye gittik? İran bölgesine gittik değil mi? Çaldıran Savaşı'nda. Kimi yendik? Safevileri. 1515'te dönüşte Turnadağ Savaşı'yla kimi mağlup ettik? Turnadağ Savaşı'nda Dulkadiroğulları'nı ve aynı tarihte bu kez İstanbul'dan bir başka sefer nereye doğru gidiyor? Suriye, Şam bölgesine doğru, Mercidabık bölgesi arkadaşlar. Biz Mercidabık'a 1516 yılında, daha sonra 1517 yılında günümüzdeki Kahire bölgesinde, yani Mısır bölgesindeki Ridaniye bölgesine iki sefer düzenliyoruz. Biz Yavuz Sultan Selim döneminde düzenlediğimiz 1516 Mercidabık, 1517 Ridaniye savaşlarını içine alan o meşhur sefere ne diyoruz? Mısır Seferi diyoruz. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, Mısır Seferi iki savaştan oluşuyor. Osmanlı'nın Mısır Seferi dediği diye adlandırdığı bu iki savaş, biri 1516 Mercidabık, diğeri de 1517 Ridaniye savaşları sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeceğiz. Bakın, Mercidabık dediğimiz bölge, yani şu an günümüzdeki Suriye bölgesi arkadaşlar. Okunmuyor olabilir. Benden kaynaklı değil. Yazın biliyorsunuz. Yazıyla ilgili sıkıntımız yok. Yazı gayet net. Suriye bölgesi diyelim ve hemen bunu şey yapalım. Daha Ridaniye dediğimiz yer ise günümüzdeki arkadaşlar Kahire bölgesidir. Burada da Çince bir şeyler yazılı ama onları iptal edelim buradan. Evet. Ridaniye bölgesi, yani Yavuz Sultan Selim'in iki savaşı, Mısır Seferi diye adlandırdığımız. Amacımız ne? Amacımız artık şu ayağımıza dolanan Memlük devletini ortadan kaldırmak.
Yani Beyazıt döneminde sıkıntı yaşadık, 1. Bayezid döneminde. Fatih Sultan Mehmet döneminde Hicaz su yolları ile ilgili sıkıntı yaşadık. Bir önceki dersimizde gördüğümüz 2. Bayezid döneminde Cem Sultan'ı himaye ettiler, bize karşı kullandırdılar. Az önce bahsettiğimiz Dulkadiroğulları Beyliği vardı. O Dulkadiroğulları Beyliği'nin Osmanlı'ya böyle bu kadar kafa tutmasındaki sebep neydi? Neye güveniyordu bu Dulkadiroğulları? Memlüklere. İşte artık bu Memlüklerin suyu ısındı. Artık bu devleti ortadan kaldırma gereği iyice ortaya çıktı. Ve Yavuz Sultan Selim'in tabii ki en temel amacı bu devletin elinde bulunan halifeliği ele geçirmek. Halife olmak istiyordu Yavuz Sultan Selim. Nitekim iki savaş sonucunda Mercidabık ve Ridaniye savaşları sonucunda Osmanlı Devleti Memlük Devleti'ni tarihin sonsuzluğuna uğurladı sevgili arkadaşlar. Şimdi peki bu savaşın ne gibi sonuçları oldu? Bir, şöyle bakalım. Baharat yolu değil mi? O bölgede bulunan, Mısır bölgesinde bulunan önemli bir ticaret yolu artık Osmanlı egemenliğine girdi. Zaten İpek yolunu Kırım'ın fethiyle Fatih döneminde tamamen kontrolümüz altına aldık. Artık baharat yolu da Osmanlı egemenliğinde. Bakın hemen hatırlatma yapalım. Kırım'ın fethiyle İpek yolu, Mısır'ın fethiyle baharat yolu Osmanlı'ya bağlandı. Kırım'ın fethiyle İpek yolu, Mısır'ın fethiyle de baharat yolu alındı. Ama baharat yolundan Osmanlı öyle beklediği, hayal ettiği kâra, ticari gelire ulaşamadı. Neden? Çünkü Avrupalılar coğrafi keşiflerle birlikte yeni yollar bulmuşlar. Artık bu yolları çok fazla kullanmamaya başlamışlardı. Başka ne oldu sevgili arkadaşlar? O dönemde Mısır'da bulunan kutsal emanetler şu anda İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda bulunan bu emanetleri Osmanlı Devleti İstanbul'a getirdi. Ve en önemli Yavuz'un hayaline ulaştığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Burada ise sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti artık halifeliği ele geçiriyor. Artık halifelik Osmanlı Devleti'nde. Artık Yavuz Sultan Selim halife oluyor. Halife olan ilk Osmanlı padişahıdır Yavuz Sultan Selim. Halife olan ilk Osmanlı padişahı. Artık zaten biraz da var olan teokratik yönetim anlayışının daha da pekiştiğini görüyoruz. Bakın Osmanlı'dan önce Memlüklerde saray düşünün. Burası halifenin odası, burası sultanın, hükümdarın odası. Yani ikisi ayrı kişilerdi. Ama Osmanlı Devleti'nde halife de aynıdır, hükümdar da padişah da aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla dini yetkiler ile siyasi yetkiler bir kişide toplandı. Yani ne oldu? O zaman teokratik yapı daha da güçlendi diyeceğiz. Tekrar belirtiyorum. Tarihte hükümdarları aynı zamanda halife olan tek Türk devleti hangisidir? Osmanlı Devleti diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin ilk halifesi Yavuz Sultan Selim'dir sevgili arkadaşlar. Yani önemli bir seferden bahsediyoruz Mısır seferinde. Ve sevgili arkadaşlar bu dönemde artık Hicaz bölgesi dediğimiz bizim hac bölgemiz. Hac bölgemiz değil mi? Kutsal bölge. Mekke, Medine, Taif dediğimiz o üç önemli şehri içine alan o Hicaz bölgesi artık Osmanlı Devleti'ne bağlandı sevgili arkadaşlar. Yani kutsal topraklar. Ve artık o kutsal toprakları alan Yavuz Sultan Selim ne oldu? Hadimül Haremeyn. Yani Mekke ve Medine'nin hizmetkarı. Ha bu ünvanı alan, Hadimül Haremeyn ünvanını alan ilk hükümdar mıdır? Dikkat, değildir. Bu ünvanı daha önce kim kullandı arkadaşlar? Bu ünvanı daha önce ilk defa kullanan Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi Hadimül Haremeyn ünvanını kullanan sevgili arkadaşlar ilk Türk hükümdarıdır. Osmanlı hazinesinin altınla dolduğu, İstanbul'a 17 gemi altın getirildiği Osmanlı tarihinin en kazançlı seferi sevgili arkadaşlar. Ve Yavuz Sultan Selim bu hazineyi dolduracak, oraya da mührünü basacaktır sevgili arkadaşlar. Ve Yavuz Sultan Selim o hazineyi doldurup o mührü hazineye bastıktan sonra ne diyecek? Benim altınla doldurduğum bu hazineyi benim torunlarımdan kim bu kadar doldurursa o hazineye kendi mührünü vursun. Yoksa hazineyi Hümayun benim mührümle mühürlensin demiştir. Halen Yavuz'un mührü vardır. Demek ki Yavuz kadar bu hazineyi hiç kimse dolduramadı sevgili arkadaşlar. Şunu da unutmadan belirtelim. Yavuz Sultan Selim Mısır seferi sırasında, o Mercidabık seferi bölgesi sırasında Suriye bölgesinde önemli bir İslam bilgini Muhyiddin İbnül Arabi'nin mezarını keşfbulacak ve yaptıracaktır. Yani Muhyiddin İbnül Arabi'nin mezarını yaptıran Osmanlı padişahı kimdir? Yavuz Sultan Selim olacak sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Son derece önemli. Şimdi şöyle bir hemen konuyu bir tekrar yaparak bitirelim sevgili arkadaşlar. Ne dedik? Şöyle hemen hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi diye adlandırılan dönem hangi dönemdi? Şöyle belirtelim sevgili arkadaşlar. İkinci Bayezid dönemi arkadaşlar. Orada Türkçe açıklamasını veriyorum. Bayezid yazıyor sevgili arkadaşlar. Evet, başka bir soruya geçelim. Tahtına kavuşamayan imparator diye adlandırılan şehzade kimdi sevgili arkadaşlar? Bu Allah'tan kısa bir isim var, okunabilir. Şehzade Cem. Cem Sultan, tahtına kavuşamayan imparator sevgili arkadaşlar. Başka bir sorumuz. Cem Sultan olayına karışan dış güçler kimlerdir? Cem Sultan kimlere sığınıyor? Cem Sultan hatırlayacak olursak yapılan savaşı kaybederek Karaman oğullarına sığınıyor. Karaman oğullarından Memlüklere geçiyor. Memlüklerden sevgili arkadaşlar Rodos şövalyelerine gidecek. Daha sonra ise Fransa ve Papa'ya kadar gidecektir Cem Sultan sevgili arkadaşlar. Tabi şöyle belirtelim yeri gelmişken Cem Sultan'a Hristiyan ordularının başına geçme teklifinde bulunuyor. Ama Cem Sultan hacca gitmiş bir adamdan bahsediyoruz. Hacı olmuş bir adam. Hacı olmuş adam Hristiyan ordularının başına geçebilir mi? Hristiyan olması lazım. O kadar da bir insan değildir sevgili arkadaşlar. Nitekim bu teklifi reddedince zehirlenerek öldüğünden bahsediliyor Cem Sultan'ın. Diğer bir sorumuza geçecek olursak Hadimül Haremeyn ünvanını kullanan ilk Osmanlı padişahı demiştik. Kimdi sevgili arkadaşlar? Bu da 1. Selim. İlk hükümdar demiyor. Hadimül Haremeyn ünvanını ilk defa kullanan Selahaddin Eyyubi. Ama Osmanlı Devleti'nde ilk defa kullanan kimdir? Yavuz Sultan Selim olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet. Yavuz Sultan Selim dönemine değindik. Yaşanan gelişmelerden bahsettik. Yavuz Sultan Selim'in tek oğlu var arkadaşlar. Şanslı bir evlat. Babasından çok güçlü bir hazine devraldı. Doğu sorunu büyük oranda çözüldü. Çok güçlü bir ordu devraldı. Tek erkek olduğu için de taht kavgası yaşamadı. İşte bir sonraki dersimizde sevgili arkadaşlar geçeceğimiz olan hükümdar Yavuz Sultan Selim'in oğlu kim olacaktır? Kanuni Sultan Süleyman. Basınca Hemen bir notumuz daha çıktı. Yeri gelmişken bitirmeden ona da değinelim. Ne diyeceğiz? Yavuz hangi İslam bilgininin mezarını yaptırdı? Az önce bahsettik. Kimdi bu önemli şahsiyet? Muhyiddin İbnül Arabi. Muhyiddin İbnül Arabi'nin mezarını yaptırdı Yavuz Sultan Selim. Evet sevgili arkadaşlar, bunlar önemli. Şimdi bu dönemi bitirmeden önce şöyle bir dikkatinizi çekeceğim. Dedik ya ilk başta 8 yıllık döneme 80 yıllık icraat sığdırdı diye. Şimdi dikkat edecek olursak sevgili arkadaşlar, bakın hemen şunları da silelim. Şimdi şu yeşil ile, bakın yeşil ile gösterilen bölümler sevgili arkadaşlar Yavuz Sultan Selim'den önce alınan yerler. Yani şuralardan bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Şuralar Yavuz Sultan Selim döneminden önce alınan yerler. O kadar uzun dönem. Yani 1299'dan 1512 yılına kadar alınan yerler. Peki Yavuz Sultan Selim 1512'de tahta çıkıyor, 1520'de iniyor. Bakın 1512'de tahta çıkıp 28 yılda bakın aldığı yerlere bakın arkadaşlar. Yani resmen ikiye katlamıştır Osmanlı Devleti'nin sınırları Yavuz Sultan Selim döneminde. Yani o işte 8 yıllık iktidarına 80 yıllık icraat sığdırdığını boşa söylemiyoruz. Evet, Yavuz Sultan Selim dönemini anlatmaya çalıştık. Önemli özellikler var. Lütfen tekrarlarınızı ihmal etmeyin. Bir sonraki dersimizde Osmanlı tarihinin en parlak döneminden, 46 yıl boyunca tahta kalan önemli padişahımızdan Kanuni Sultan Süleyman'dan bahsedeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.